Merhaba arkadaşlar. Yine bir Perşembe gününde, 7 Kasım Perşembe gününde sizlerle karşı karşıyayız. Bugün Avrupa Gecesi, Türk takımlarının Avrupa Gecesi dün başlamıştı. Çarşamba günü oynanan Malmö Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın net bir galibiyeti vardı diyebilirim. Oyun olarak da Beşiktaş'ı beğendim. Mert arkadaşımız da bununla ilgili yorumlar yaptı. Çarşamba günü o videoyu da izlemediyseniz geri dönüp izleyebilirsiniz tıklayıp. Ama bugün Türk futbolumuzun 3 güzide takımının önemli mücadelesi var. İkisi Avrupa Ligi'nde, biri Konferans Ligi'nde olacak bu mücadelelerin. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin rakibi AZ Alkmaar. Daha doğrusu AZ Alkmaar'ın rakibi Fenerbahçe diyebiliriz. Fenerbahçe Hollanda deplasmanında oynayacak. Bununla ilgili yorumlarım da var. 11 seansında olacak bu maç. Başakşehir'in aynı zamanda maçı var. Kopenhag deplasmanında Başakşehir'in de zor bir maçı var. Başakşehir zaten ligde de zor durumlar yaşıyor. Pozisyonu itibari olarak istediği yerde değil Çağdaş Hoca. Takımını görmek istediği yerde göremiyor. İstediği oyunu ortaya koyamıyor. Avrupa Ligi'nde, daha doğrusu Konferans Ligi'nde aldığı kötü sonuçlardan sonra havlu atma pozisyonuna yaklaştığını düşünüyorum. Fakat benim altını çizmek istediğim en önemli maç bugün İstanbul'da gerçekleşecek. 20.45 seansında Galatasaray'ın stadında Tottenham'la çok önemli bir mücadele olacak. Bizim beklentimiz Galatasaray'ın Tottenham maçıyla ilgili çok şey var. Türk futboluyla alakalı da önemli bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tottenham gerçekten çok önemli bir takım. Gerçekten ölçüt olabilecek bir takım. Altını çizdiğim noktalar var. Bunları sizle paylaşmak istiyorum. Galatasaray'ın Tottenham maçında beklentim, iddianın da beklentisi ilk defa Galatasaray bir İngiliz takımına karşı daha düşük oranla başlayacak mücadele. Yani Galatasaray'ın kazanma ihtimalinin daha yüksek olduğu düşünülüyor. Şimdi Tottenham'ı size nasıl anlatmak istiyorum? Yine iddia üzerinden matematiksel ilerleyeceğim. Tottenham şu anda Avrupa Ligi'ni kazanır, kim kazanır iddiası olarak en az orana sahip. Yani iddia bahis siteleri, legallerden bahsediyorum, illegalleri demiyorum. <laughs> Galatasaray'ın Tottenham mücadelesi oranı, Tottenham'ın oranı Galatasaray'ın oranından daha yüksek. Yani beklenti Galatasaray'ın mücadeleyi kazanması. Fakat baktığımız zaman Avrupa Ligi'ni kim kazanır diye bakıyorsunuz ve iddia sitelerinde çıkan sonuç Galatasaray'ın rakibi Tottenham'ın en şanslı olduğu, en çok avantaj verildiği, en çok ihtimal verilen takım olduğu görülüyor. Şimdi bu mücadelede Galatasaray ile Tottenham arasında rekabetin hangi boyutta olacağını bilemiyorum tabii ki. Maçı izleyince göreceğiz. Ama baktığımızda Türk takımlarının geldiği noktanın altını çizmek istiyorum. Şimdi Avrupa Ligi'nde geçen seneki formatın dışında bir özellik daha var. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nden hiçbir takım Avrupa Ligi'ne düşmeyecek. Yani şu an gözümüzün gördüğü takımlar bizim ileriki, inşallah Türk takımları da devam edecek, İleriki steplerde de bizim rakibimiz olacak. Yani Şampiyonlar Ligi'nden beklenmeyen bir Barcelona 3. olmayacak. Şampiyonlar Ligi'nden beklenmeyen bir Juventus gelmeyecek. Şampiyonlar Ligi'nden Liverpool gelmeyecek. Yani o takımlar Şampiyonlar Ligi'nde elenirse Avrupa Ligi'ne düşmek gibi bir durumları olmayacak. Yani Avrupa Ligi'ni kazanmaya namzet olan en önemli takım Tottenham'la Galatasaray kendi evinde mücadele yapacak.
Geçen seneki gibi Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde geçen sene çok önemli maçları çıktı. Özellikle Kopenhag hariç tutuyorum. Manchester United ve Bayern Münih maçlarında Okan Buruk oyun olarak Bayern Münih maçında da Manchester United maçında da çok iyi bir sınav verdi. Ekstra skor olarak Manchester United maçında deplasmanda özellikle önemli bir galibiyet almıştı. Taraftar da çok motiveydi iç saha maçlarında. Oyun da çok iyiydi. Fakat ne olursa olsun orada 6 maçlık bir müsabaka vardı. 6 maçlık müsabakada Şampiyonlar Ligi'nde oynuyordun. Gruptan çıkmak çok önemliydi. Oradan elde edeceğin gelir çok önemliydi. Bunun baskısı vardı. Hatanın telafisi yoktu. Buna rağmen Okan Buruk çok harika bir oyun sergiledi. Riskleri aldı. Sonuç elde edemedi. Şampiyonlar Ligi gruptan çıkamadı. Ama Türk futbolu adına önemli bir Şampiyonlar Ligi grup aşaması izletti bize. Gördüğüm kadarıyla Okan Buruk bu oyununun orada sergileyebiliyorsa bugün Tottenham maçında 8 takımlı bir grup aşaması var. Özellikle Avrupa Ligi Galatasaray çok önemli galibiyetten aldı. Hatta artık ilk 24'te olmasın garanti gözüyle bakıyorum hem Galatasaray'ın hem Fener'in. Bu yüzden bu gerginlik olmadan bunlardan nispeten bir tık daha kalite olarak düşük ve yaralı ceylan demek istiyorum. Tırnak içinde yaralı ceylan bir takıma karşı çok farklı mücadele göreceğimizi düşünüyorum. Yani benim için ölçüt olma sebebi bu olacak. Galatasaray Tottenham'la tabii ki de kadro değeri olarak aynı değil. Ama Türk futbolunda özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Avrupa futbolundaki önemli futbol takımlarıyla alakalı makasın daraldığını söyleyebilirim. Fakat makas daralmasına rağmen kalite anlamında makas daralmasına rağmen idman teknikleri, tempo, oyun, sistem olarak makas hala daralmadığını görüyorum. Young Boys maçı bunun için mesela hepimize güzel bir örnek olabilir. Yani Young Boys'un kalitesi Galatasaray'ın onda biri belki. Fakat Galatasaray elendi. Ama Okan Buruk'un ve Galatasaray'ın özelliği sonradan Arap atı misali açılan bir takım kurmasından mütevellit. Bu maç daha bizim için farklı olacağını düşünüyorum. Kupanın en büyük ve favorilerinden olan Tottenham'ı söyledim. İdman ve teknik olarak açığımız olduğunu düşünüyorum. Bugün bize bunu Okan Buruk gösterecek. Farklı bir oyunla. Şimdi Tottenham'ın ilk önce kadro değerini söyleyeyim. Tottenham'ın kadro değeri 765 milyon euro. Şimdi Transfermarkt'ın verileri çok önemli olmasa da bir şeyler gösteriyor bize. Galatasaray'ın uçan kaçan Galatasaray derler ya, yani tarihin en pahalı Galatasaray'ın 263 katı. Tottenham 3 katı Galatasaray'ın bu seviyede bile. Yine de sen onunla aynı seviyede, aynı kalitede futbolcu getiremiyorsun. Ama Tottenham'ın büyüklüğünü hepimiz kabul ediyoruz. Ama Galatasaray'ın burada göstereceği, özellikle Okan Buruk'un burada göstereceği oyun, Okan Hoca'nın da geleceği için, Galatasaray'ın da geleceği için çok önemli olacak. Postecoglou, Tottenham'ın teknik direktörü, geçen sezonda teknik direktörlük yaptı. Celtic'te iyi başarıları, önemli başarıları vardı. O sayede tabii ki de Celtic ada takımı olduğu için orayı daha gözlemleme imkanı buluyor. Oraya daha çok şans veriyor teknik direktör seçerken. Ama Okan Hoca'nın da 2 sene üst üste şampiyon olan Galatasaray'da Okan Hoca'nın da, geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde beklenmeyen oyunu oynatan Okan Hoca'nın da, Başakşehir'i tarihinde ilk kez şampiyon yapan Okan Hoca'nın da, Akhisar'ı Türkiye Kupası kazandıran Okan Hoca'nın da Postecoglou'dan eksiği olmadığını düşünen binlerce Türk futbol sever var. Bunlar için bence iki teknik direktörün mücadelesi olacak. Yani bu boyutta okumamız gerektiğini düşünüyorum maçı.
Çünkü geçen sene Tottenham maçı, ben geçen sene de bu sene de Tottenham maçlarını izliyorum ama dikkat çekmem istediğim geçen sene bir Tottenham maçı var. Chelsea ile oynadı Tottenham ve 9 kişiye düştü. 9 kişiye düşmesine rağmen defans çizgisini yine orta sahada kurguladı Postecoglou. İnanılmaz farklı bir oyundu. Çok zevkli bir maç izlemiştim. Tottenham dayandı. Hatta gol de atabilecek şansları buldu. Farklı bir mağlubiyet yaşadı 9 kişiyle Chelsea'ye karşı. Fakat o maçta skora odaklı düşünmeyin. O maçı kesinlikle tabii ki de bütün maçı izlemek herkes zor gelir ama özetini izlemesini tavsiye ediyorum. Bir defans çizgisi nasıl önde kurgulanır? Atak devamlılığı nasıl sağlanır? Modern futbol nedir? Benim için çok önemli bir ölçüt olmuştu o maç. O yüzden Postecoglou'nun her maçı benim için çok zevkli geçiyor. Okan Buruk'un da iyi oyun ortaya koymak isteyen bir teknik direktör olduğunu biliyorum. İki teknik adamın, iki genç teknik adamın diyebileceğimiz hala yaşlılar. İki genç teknik adamın mücadelesini izleyeceğiz. Tottenham'da da tempo, atak devamlılığı ve defans çizgisine gerçekten nasıl uygulanır bize gösteren bir takım. Daha önce Tottenham izlememiş Türk futbol severlerinde çok zevkli bir mücadele izleyeceğini düşünüyorum. Benim umudum Galatasaray'ın kazanmasından yana. Galatasaray'ın Tottenham'ı yenebileceğini düşünüyorum ben de iddia oranlarındaki gibi. Fakat beklenmeyen bir sonuç da olabilir. Maç her şeye gebe. O yüzden 8.45'te maç sonu yorumlarımda İnşallah dediğim gibi zevkli bir maç izlemiş oluruz. Sizle de tekrar bu zevkli maçı, üzerine doneler olan maçı yorumlarım. Çünkü Galatasaray ligde yenebileceği her rakibini yendi bu sene. Galatasaray 2 sene üst üste şampiyon oldu. Bu şekilde devam eden bir takımdan beklenti artık Avrupa Ligi olmalı. Tamam, Şampiyonlar Ligi'ne bütçeler de yetmiyor. Teknik, taktik, idman bilgimiz, teknik direktörlerimiz, ligimiz de yetmiyor. Fakat bundan sonraki aşamalarda Avrupa Ligi'nde de zaten aynı rakiplerle oynayacağız. Tottenham en önemli rakip olduğunu söylüyorlar otoriteler. Şimdi Tottenham maçı bize çok güzel bir ölçüt olacak Türk futbolu adına. Şimdi sen bu zevkli mücadeleden orada keyif almaya bak. Tottenham'ın puanla kaybedebilirsin, yenebilirsin de sorgulanmazsın. Kazanabileceklerini söyledim. Galatasaray bu maçtan hep kazanır. Ne oynarsa kazanır. İyi oynarsa kazanır. Puan skor alamasın yine kazanır. Ama Fenerbahçe'nin gergin bir mücadelesi olacağını düşünüyorum AZ Alkmaar'la. Çünkü AZ Alkmaar Avrupa Ligi'nde çok kötü başladı. Ligde de son 5 maçta 4 mağlubiyet aldı. Bir beraberlik aldı. Çok kötü gidiyor. Ve AZ Alkmaar şöyle bir bu seneki sistemin hatası olduğunu söylemek istiyorum. Hatası demeyeyim de bu seneki Avrupa sisteminin adaletsizliğini söylemek istiyorum. Galatasaray 4. torbadan mücadeleye katıldı ve Galatasaray'ın rakiplerini hepimiz biliyoruz. Bundan sonra da Malmö ile oynayacak. Elfsborg'la geçen hafta oynadı. Ondan önce RKSV, takımın adını bile bilmiyorum. O takımla oynadı. Rigas'la oynadı. Vallahi Galatasaray'ın rakipleri bunlar. En son bir Ajax'la oynayacak. O biraz zor bir mücadele. Dinamo Kiev'le oynayacak. Bunlar.
Denedik oğlum.
Şimdi AZ'nin rakiplerini size saymak istiyorum. Roma, Atletik Bilbao, Tottenham, Fenerbahçe, Galatasaray. Bu 5 rakibe sahip AZ. Yani bu kupada kim ilk 10'a, ilk 8'e girer desem bu 5'ini ben koyarım arkadaşlar. Bu 5'ini adamlar oynuyor. Totalde 32 takım var. Yani seçebilecekleri 5 takım bunlar olmuş. Şimdi bu kupanın adaletsizliğini gösteriyor. AZ'nin de aslında fikstür olarak Galatasaray'la oynayacağı bir sonraki maç Galatasaray'dan çok kolay olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü AZ tamamen kupadan uzaklaşabilir. Bundan sonra daha oynayacağı çok önemli bir Roma maçı var, Fener maçı var, Galatasaray maçı var. Zaten Atletico Bilbao ve Tottenham'a da maçlarını kaybetti haliyle. Şimdi Fenerbahçe'de kaybederse artık Avrupa Ligi'nden umudu kalmayıp Galatasaray maçına nispeten formalite itibariyle çıkabilir. Ama Fenerbahçe maçı onlar için de tamam mı devam mı maçı olacak. O yüzden ben AZ'nin ayrıca bu maça sarılacağını düşünüyorum. Ligde de sıkıntıları var ama hem ligi hem Avrupa'yı devam ettirmek Hollanda takımlarının kültüründe vardır. Burada başarılı olmak isteyecektir AZ. En azından puan bile diyemiyorum. Galibiyet almak zorunda AZ. Bu yüzden Fenerbahçe'ye olabildiğince taktiksel yaklaşacaktır. Harıl harıl saldıracaktır demiyorum. Ama taktiksel bir şekilde katı savunma yapıp kontra ataklar arayabilir. Fenerbahçe'deki teknik ayaklardan tabii ki çekinecektir. Ama Hollanda Ligi'nin o genç ve dinamikliğini kullanmaya çalışacaktır. Önemli dikkatimi çeken AZ'de bir futbolcu olmadı. Fakat Hollanda Ligi'nin de son dönemlerde değer kaybettiğini düşünüyorum. Bu değer kaybı acaba uzun soluklu mu olacak onu bilmiyorum. Fakat inşallah Fenerbahçe bu maçtan galibiyetle ayrılır. Çünkü Fenerbahçe'de de gerçekten sıkıntılar olduğunu düşünüyorum kadrosal itibariyle. Çünkü zaten statü itibariyle oynayamayacak Oğuz Aydın, Kostić gibi önemli kanat futbolcuları var. Cengiz sakat. Daha da ileride gidersem Oosterwolde sezonu kapattı. İrfan Can bu maçta oynayamayacak. Fenerbahçe'nin değişiklik yapabilecek hiçbir şansı kalmadığını düşünüyorum yedek kulübesine baktığımda artık. Çünkü bu maça çıktığında yedek kulübesinde ben olsam kimi alırım düşündüğümde Cenk Tosun'u alabilirim ve Mert Hakan Yandaş'ı oyuna alabilirim. Yani Fenerbahçe'nin o şaşalı, tırnak içinde söylüyorum şaşalı, çok çeşitli, versatil kadrosu
Biliyorsam orospu çocuğuyum.
Fenerbahçe'nin şu anda ya sakat ya statü itibariyle oynayamıyor. Avrupa Ligi kadrosuna yazılmamış. Bu sebepten ötürü Fenerbahçe'nin kadrosal anlamda bir sıkıntısı var. Değişiklik yapabilecek bir potansiyeli yok. Oyunun istemediği yönlere evrildiği durumlarda Fenerbahçe farklılık yapamayacak oyunda. Bu sebepten ötürü Fenerbahçe esas sıkıntı yaşayabilecek takım olarak görüyorum. Çünkü Fenerbahçe bu maçı kazanmalı. Bu maçı kazanamazsa Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde zor duruma sokar. Fenerbahçe'nin özellikle Bodrumspor, özellikle Manchester United maçı, Bodrumspor ve Trabzonspor maçından oluşan bu trio 3 maçı hem Mourinho adına, hem taraftarlar adına, hem kulüp adına çok olumlu havalar estirdi. Hep de üstüne koya koya ilerledi Fenerbahçe gördüğüm kadarıyla. Trabzon maçında da pik yaptı. Oynadığı oyunu çok beğendim ben Fenerbahçe'nin Trabzon maçında.
Bu kadar mücadele edilir. Türkiye'deki en zor deplasman Fenerbahçe için Trabzon'dur bence. Galatasaray maçından bile zordur. Orada yaşayabileceğin atmosfer çok daha farklı. Orada can güvenliğini tehdit eden maçlar bile oldu Fenerbahçe'nin. Çok büyük problemler yaşadı. Bunların bir daha yaşanmasını istemiyoruz. Gördüğüm kadarıyla Trabzon maçından alınan ivme, Manu maçından alınan ivme, Bodrum maçından ivme devam edilmek isteniyor. Mourinho'nun, hatta yorumculardan dinlediğim kadarıyla Mourinho'nun gerçek Fenerbahçeli olduğunu düşündüğümüz maçta, işte gerçek Fenerbahçeli demeyelim, gerçekten Fenerbahçe'ye geldiği maçtır diyorlar artık Manu maçı. İnşallah öyle olur. Fenerbahçe'nin de Avrupa Ligi'nde önemli bir galibiyet almasını diliyorum. Türk futbolu adına güzel bir gece geçmesini diliyorum. Maç sonu yorumlarım da olacak. Beni izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkürler.